Bilançosu iyi olmayan hiçbir hisse bizim için beş yıldızlı olamaz. Onu da söyleyeyim. E, çok net. Ama işte o zamanlama dediğimiz teknik analizde kullandığımız yöntemler ve e, yani teknik deyince o çizgi çizme falan değil, destek, direnç vesaire değil. Bunun içinde çok daha yani hayal edilemeyecek daha çok farklı analizler var. E, para hareketleri var. E, toplama, e, toplanıp toplanmadığına yönelik bazı e, yöntemler var, sistemler var. Hatta şöyle söyleyeyim, bir adım ötesine gideyim. E, yani biz bunu şirkette arkadaşlarımla çok paylaşırız ama e, o mesela o detayı ben hiç hiçbir zaman e, vermem. Mesela e, hani diyoruz ya şu hisseyi beğeniyoruz, şu mesela bu yılın hissesi olacak vesaire ya da önümüzdeki yılın flash hissesi olacak diyoruz ya. İşte öyle bir cümle kurmanız için elinizde çok önemli bir e, sistemin e, olması şart arkadaşlar.
Hı hı.
Yani ben bunu beğeniyorum demekle olmuyor. Ya da R S I burayı kırıyor demekle olmuyor arkadaşlar. Yani buradaki kullandığınız yöntem, algoritma çok tutarlı ve mükemmel olmak zorunda. Yani sağlamasını her türlü yapmış olmanız gerekiyor. İşte bunu mesela ben mesela bunu e, kullanırken işte buradaki e, bazı analiz yöntemleri, para hareketleri, e, hisseler hangi noktalarda toplanmaya başlamış, gerçek maliyetler nerelerde ya da arada bir e, satışlar gelmiş mi? Yani bazen toplanıyor, çok hızlı bir şekilde belli bir noktada çıkılıyor. İşte burada biz en iyisini görüp nasıl olsa devam edeceğiz deyip ama sonra bir bakmışız e, piyasada kaybolmuş o alıcılar, gerçek alıcılar. E, biz hala
Nilüfer Hanım demiş ki şimdi çatlayacağım.
çatla, biraz daha çatla, beş yıldızlar geliyor. <laughs> beş yıl bence e, çatlamaya değer yani, öyle söyleyeyim.
Hadi bakalım peki.
Yani konunun özeti, biz artık e, üçüncü dalgadan e, dalgada asıl böyle ivmelenme e, noktasına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yani üçüncü dalga boyu e, bize aslında Borsa İstanbul tarafında çok ciddi paraların kazanılabileceğinin en önemli bir sinyali. Sonra biz hep artık öğrettik arkadaşlarımıza, bizi izleyenlere. Dördüncü düzeltme dalga gelecek.
Orada biraz para kaybedeceğiz. Doğru zamanda satamadığımız zaman.
Hı hı.
Orada da biraz e, ne bileyim iki ay, üç ay oyalanacağız. Belki dört ay oyalanacağız. Ama sonra bir de beşinci dalga daha gelecek arkadaşlar. O beşinci dalga çok orijinal bir şey de olabilir. Bakın. Yani ben açıkçası öyle düşünüyorum. Yani bu işin kurgusu, oyunun e, yöntemi beşinci dalganın çok böyle özel bir dalga olacağını. Yani bizim bunu e, beş yılda belki on yılda bir görebileceğimiz, aynı şey gibi hani e, ay tutulması gibi, böyle güneş tutulması gibi, böyle çok böyle yıllar beklersiniz ya, o, onu be, orada insanlar toplanır. Böyle on yılda bir görebileceğimiz bir e, büyük resmin şu anda biz içindeyiz ve daha e, oyunun yüzde yirmilik kısmındayız. Öyle hay- hayal edelim. E, bu işin daha asıl boyutunu biz görmedik ama bu kadarı bile gerçekten e, açıkçası beni heyecanlandırıyor. O yüzden bunları e, konuşmak da benim hoşuma gidiyor. Böyle e, fikirleri atmak da hoşuma gidiyor.
Hı hı.
E, çünkü burada e, en azından e, birileri, anlayan birileri faydalanıyor bu bilgilerden. E, en azından böyle düşünen kişilerin teyit etmiş oluyoruz. Yani stratejilerini. E, o yüzden e, dediğim gibi üçüncü dalganın e, çok uzun olmasını beklediğimiz için burada çok gittiğini zannettiğimiz hisseler aslında daha çok yolun başında. Bu şu demektir, daha mal toplanıyor, hisse toplanıyor burada piyasada. Buraya daha yabancı yatırımcı tam olarak gelmedi. Yani biz bu safhaları daha hiç yaşamadık. Bunlar ileriki aşamalarda yaşayacağız. Ee, tek e, algılayamadığımız nokta e, yabancı nasıl gelecek buraya? Yani gelir mi? Ne zaman gelir? Yani bu sorular böyle kafada dolanıp duruyor. Cevabını bulamıyoruz. Ama gelir arkadaşlar. Yani yabancı takası e, nasıl diyeyim, yüzde otuz beşe de çıkar, kırk beşe de çıkar, elliye de çıkar. Ama e, biz bunu şu anda konuşmuyorsak, kurgulamıyorsak e, maalesef hep gördüğümüz resmin yüzde onluk kısmından faydalanırız.
Ya bereket versin deriz, orada çekiliriz ama büyük resim devam eder aslında. İşte burada işte bize beş yıldızlı hisseler arkadaşlar bizi bu yıl ve önümüzdeki yıl çok büyük yerlere doğru götürecek, e, dalga boylarını, yani büyük dalgalara ulaştıracak e, aslında hisseler aslında bunlar. O yüzden burada yine taşıyan kişiler bu işlerden e, en çok fayda sağlanıyor. Çünkü al, sat vesaire e, burada sadece günü biz e, geçiririz. Evet, bugün yarın mutlu oluruz ama ertesi gün ne alalım diye kara kara düşünürüz. O yüzden e, dediğim gibi beş yıldızlı hisselere doğru e, geçiş artık bence başladı. E, buradaki söyleyeceklerimiz e, belki bildiğimiz hisseler de olabilir ama e, artık yavaş yavaş o konuştuğumuz üç yıldızlı hisseler e, dörde doğru, beşe doğru evrilmeye başlayacak arkadaşlar. Yani e, sadece o
Nereden anlayacağız onların yıldızının arttığını?
bizim programı e, da bir tek bunları konuşabiliyoruz. <laughs> Bizi izlediği sürece arkadaşlarımız paylaşacağız.
Peki. Hadi.
Ha bir de e, bizim e, müşterilerimiz arasında e, bize ulaşabilen çok var e, yatırımcılarımız. Mesela bugün de mesela bir arkadaşımız bana ulaştı. Çok rahat ulaşabiliyorlar zaten. E, burada çok rahat, yani hem programları konuşuyoruz, e, ne yapabiliriz vesaire, e, ne alabiliriz diyerekten biz görüşlerimizi e, bu arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Yani beğendiğimiz hisseleri daha detaylarını anlatma şansımız oluyor. Yani benim hoşuma da gidiyor. Yani bilgi vermek ve o kişi de e, o bilgiyi alabiliyorsa zaten e, bizim için bundan daha bir güzel bir mutluluk olamaz. E, O yüzden dediğim gibi bu programların işte en güzel yanları, faydaları bu. Biz e, inandıklarımızı e, burada arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Doğru ya da yanlış ama en azından e, görüşlerimizi e, altını doldurarak e, paylaşmaya çalışıyoruz arkadaşlarımızla. E, ama e, dediğimiz gibi burada en önemli şey e, bizim e, ayaklarımızın yere sağlam basması. O da e, bilançosu iyi olan hisseler üzerinden gitmek zorundayız. Ya da iyi, daha iyi olacak hisselerin üzerinden bu yolu devam ettirmek zorundayız. İşte bundan sonrası e, işte biraz teknik analizin ya da e, bilanço ile ilgili artık hani diyoruz ya bazı hisselerde e, şu beklentilerimiz var, şu kar beklentilerimiz var, yeni e, bir takım e, iş ilişkileri vesaire gelebilir. İşte biz en azından piyasanın içinde olduğumuz için bunları paylaşıyoruz. İşte burada e, En azından o hisselerle ilgili e, biraz daha açıklık kazandırıyoruz. Daha yeni bir ufuk açmaya çalışıyoruz. E, yatırımcılarımız da e, bu programlar vasıtasıyla ya da bizim müş-, kendi müşterilerimiz bizimden e, bu tarz bilgileri biraz daha ayrıcalıklı olarak alabiliyor tabii ki.